Hibiskus çayının vücudunuzda yapacağı şaşırtıcı etkileri yalnızca bir fincanla öğrenmek ister misiniz? Hibiskus çayı, içerdiği güçlü antioksidan bileşenlerle sağlığınıza sayısız fayda sağlayabilir. Bu nedenle, bugün düzenli olarak bu lezzetli içeceği tüketmenin vücudumuza nasıl olumlu etkilerde bulunduğunu keşfedeceğiz ve aynı zamanda olası yan etkilerini de anlayacağız. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü hibiskus çayının etkilerini maksimuma çıkarmanıza yardımcı olacak üç özel bileşeni de sizlerle paylaşacağız. Hadi, bilgilendirici yolculuğumuza başlayalım. Öncelikle, kalp sağlığından bahsedelim. İyi haber şu ki, çeşitli bilimsel çalışmalar, düzenli olarak hibiskus çayı tüketmenin kan basıncını düşürmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Özellikle hafif hipertansiyonu olan bireylerde. Hibiskusun damarları genişleten özellikleri, arterleri rahatlatır ve kan dolaşımını iyileştirir. Bu etki, büyük ölçüde flavonoidler ve diğer antioksidanların varlığına bağlanmaktadır. Antioksidanlar, oksidatif stresi azaltarak kan damarlarının esnekliğini artırır ve kan akışını kolaylaştırır. Zamanla, bu kan basıncındaki azalma, kalp hastalıklarının önlenmesine katkıda bulunabilir, kalp krizi ve inme gibi ciddi sağlık sorunlarının riskini azaltabilir. Ayrıca, kronik hipertansiyonun organlara verdiği zararları da minimize eder. Hibiskus çayının dikkat çekici bir diğer faydası da, kolesterol seviyelerini düzenlemedeki başarısıdır. iki bin dokuz yılında Journal of Alternative and Complementary Medicine dergisinde yayımlanan bir çalışma, düzenli olarak hibiskus tüketen kişilerin kötü kolesterol seviyelerinde yüzde sekiz virgül üç azalma ve iyi kolesterol seviyelerinde yüzde yedi virgül altı artış gözlendiğini ortaya koymuştur. Ayrıca trigliserit seviyelerinde yüzde on iki azalma kaydedilmiştir. Bilim insanları, bu düzenlemenin hibiskusun içeriğindeki antioksidan bileşenlerin damar duvarlarında yağ plaklarının birikmesini engellemesi sayesinde gerçekleştiğini belirtmişlerdir. Bu sayede aterosklerozun önlenmesine yardımcı olarak kardiyovasküler sistemin sağlığını iyileştirir. Son zamanlarda yapılan araştırmalar, hibiskus çayının karaciğer üzerindeki faydalarını da incelemiştir. Bu çayın düzenli tüketimi, karaciğerde yağ birikimini azaltmaya yardımcı olabilir. Bu durum, hepatik steatoz veya yağlı karaciğer olarak bilinir. Hibiskusun yağ metabolizmasını iyileştirme kapasitesi, yağların hücrelerde birikmesini önleyerek ve parçalanmasını kolaylaştırarak bu durumu sağlar. Ayrıca, hibiskusun hepatoprotektif özellikleri, karaciğer hücrelerini serbest radikallerin neden olduğu zararlardan korur ve hücre yenilenmesini destekler. Bu sayede, karaciğerin genel işlevi iyileşir ve vücudun detoksifikasyon süreci desteklenir. Birçok insan için zorlayıcı olan kilo kontrolü, hibiskus çayının diüretik etkisi sayesinde daha kolay hale gelebilir.
Diüretik özellikleri, vücuttaki fazla sıvıların atılmasına yardımcı olarak şişkinliği azaltır ve hafif bir ağırlık hissi yaratır. Ayrıca, hibiskus çayı amilaz enziminin üretimini engelleyerek nişastaların şekere dönüşmesini yavaşlatır. Bu sayede, karbonhidratların emilimi azalır ve vücut, depolanacak şeker miktarını düşürür. Bu etkiler, hibiskus çayını sağlıklı bir şekilde kilo vermek veya kilo kontrolünü sürdürmek isteyenler için mükemmel bir destek haline getirir. Hibiskus çayı, bağışıklık sistemini güçlendirmeye de katkıda bulunur. Zengin bir C vitamini ve diğer antioksidan kaynakları olan bu çay, enfeksiyonlarla savaşmak ve hastalıklara karşı vücudu korumak için gerekli olan beyaz kan hücrelerinin üretimini artırır. Hibiskusun antioksidanları, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Sadece iki fincan hibiskus çayı, günlük önerilen C vitamini miktarının yaklaşık yüzde ellisini karşılayabilir. Bu da soğuk algınlığı, grip ve diğer enfeksiyon hastalıklarının önlenmesine yardımcı olurken, hücre yenilenmesini teşvik eder ve yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar. Sindirim sistemi açısından da hibiskus çayı etkili bir yardımcıdır. Diüretik ve hafif müshil özellikleri sayesinde bağırsak düzenini sağlar ve hafif kabızlıkları hafifletebilir. Ayrıca, yağların sindirimi ve besinlerin emilimi için önemli olan safra üretimini teşvik eder. Bu sayede, sindirim süreci daha verimli hale gelir ve karın şişkinliği gibi gastrointestinal rahatsızlıkların önlenmesine yardımcı olur. Düzenli tüketimi, sindirimin iyileşmesine ve genel olarak daha sağlıklı bir sindirim sistemine katkıda bulunur. Hibiskus çayının en dikkat çeken özelliklerinden biri de antioksidan ve antiinflamatuar özellikleridir. Bu özellikler, eklemlerdeki iltihabı azaltmaya yardımcı olur ve artrit gibi rahatsızlıkları olan kişiler için özellikle etkilidir. Ayrıca, yapılan son çalışmalar, hibiskus çayının kan şekerini düzenleme kapasitesini de göstermiştir. Açlık kan şekeri seviyelerini düşünerek, kan şekerinin kontrol altında tutulmasına yardımcı olabilir. Bu, özellikle diyabet hastaları için büyük bir avantaj sağlar. Az kişinin bildiği bir diğer önemli nokta ise, hibiskus çayının olası antidepresan etkileridir. Hibiskusun içinde bulunan biyolojik olarak aktif bileşenler, sinir sistemi üzerinde olumlu bir etki yapabilir ve serotonin gibi nörotransmitterlerin seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Serotonin, iyi hissetme ve mutluluk ile ilişkilidir. Serotonin seviyelerinin artması, ruh halinin iyileşmesine ve hafif depresyon belirtilerinin hafiflemesine katkıda bulunabilir. Düzenli olarak hibiskus çayı içmek, sadece fiziksel sağlığınıza değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınıza da fayda sağlayabilir. Daha sakin ve dengeli bir zihin durumuna katkıda bulunur. Hibiskus çayını ne kadar tüketmek gerektiği ise, kişisel sağlık hedeflerine bağlı olarak değişebilir. Ancak genellikle güvenli ve önerilen doz, günde bir ila üç fincandır.
Hibiskus, toz halinde de tüketilebilir ve meyve sularına veya yoğurtlara eklenerek farklı şekillerde tüketilebilir. Ayrıca, hibiskus takviyeleri de eczanelerde veya doğal ürünler satan mağazalarda bulunabilir. Ancak, herhangi bir takviyeye başlamadan önce güvenilir bir doktora danışmanız önemlidir. Hibiskus çayının bazı kontrendikasyonları da vardır. Eğer düzenli olarak kan basıncını düşüren ilaçlar kullanıyorsanız, hibiskus çayını tüketmek kan basıncının aşırı düşmesine neden olabilir ve baş dönmesi veya bayılma gibi durumlara yol açabilir. Diüretik ilaçlarla birlikte tüketildiğinde, aşırı sıvı ve elektrolit kaybına yol açarak dehidrasyon ve elektrolit dengesizliğine neden olabilir. Ayrıca, hibiskus çayı kan şekeri seviyelerini düşürdüğü için diyabet ilaçlarıyla birlikte kullanıldığında hipoglisemi riski taşıyabilir. Hamile olan veya hamile kalmaya çalışan kadınların hibiskus çayından kaçınmaları önerilir. Çünkü hormonal dengesizliklere ve rahim kasılmalarına neden olabilir. Bu da gebelik sırasında komplikasyon riskini artırır. Ayrıca, hibiskus bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Cilt döküntüleri, kaşıntı, şişlik veya nefes almada zorluk gibi belirtiler ortaya çıkarsa, hibiskus kullanımını durdurup hemen tıbbi yardım almanız gerekir. Başlangıçta bahsettiğimiz gibi, şimdi hibiskus çayının etkilerini maksimuma çıkarmanıza yardımcı olacak üç özel bileşenden bahsedelim. İlk olarak, zencefil. Güçlü antiinflamatuar ve antioksidan özellikleriyle bilinen zencefil, hibiskus çayına eklendiğinde içeceğin antiinflamatuar etkisini artırır. Bu, vücuttaki iltihap süreçleriyle savaşmaya yardımcı olur ve kas ağrılarını ve eklem ağrılarını azaltır. Ayrıca, zencefilin içinde bulunan gingerol gibi biyolojik olarak aktif bileşenler, sindirimi kolaylaştırır ve mide bulantısı veya hazımsızlık gibi sorunları hafifletir. Kilo kontrolü bağlamında, zencefil metabolizmayı hızlandırır ve termojenezi artırır. Böylece vücut kalori yakımını daha verimli hale getirir ve hibiskus çayının kilo kontrolüne olan etkilerini destekler. İkinci bileşenimiz limon. Limon, C vitamini açısından zengindir ve hücreleri oksidatif hasardan korumada kritik bir rol oynar. C vitamini ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu nedenle limon ile hibiskus çayının kombinasyonu, bağışıklığı güçlendirmek için mükemmel bir yoldur. Ayrıca, limonun içindeki C vitamini, hibiskus çayından alınan demirin emilimini artırır. Bu da hemoglobin oluşumu ve oksijen taşınması için gereklidir. Limonun alkali etkisi, vücuttaki pH dengesini sağlar ve sindirimi daha verimli hale getirir. Ayrıca, limonun narenciye tadı, hibiskus çayının lezzetini tamamlayarak içeceği daha ferahlatıcı ve keyifli hale getirir. Üçüncü bileşenimiz tarçın. Tarçın, antiinflamatuar özellikleri ve kan şekeri seviyelerini düzenlemedeki etkisiyle geniş çapta tanınır.
Hibiskus çayı ile birlikte kullanıldığında, tarçın, içeceğin glukoz seviyelerini kontrol altına alma kapasitesini artırır. Özellikle insülin direnci veya tip iki diyabeti olan kişilerde etkilidir. Tarçının ana biyolojik olarak aktif bileşeni olan cinamaldehit, insülin duyarlılığını artırarak yemeklerden sonra kan şekeri patlamalarını önler. Ayrıca, tarçın termojenezi artırır, metabolizmayı hızlandırır ve kilo kaybını destekler. Tarçın eklemek, hibiskus çayının antioksidan özelliklerini de güçlendirir. Serbest radikallerle savaşarak sistemik inflamasyonu azaltır. Bu üç bileşeni kullanarak, vücudunuz için güçlü bir karışım oluşturabilirsiniz. Bu güçlü karışımı hazırlamak için, önce bir su kaynatın, ardından iki yemek kaşığı kuru hibiskus çiçeği ekleyin. Yaklaşık üç santimetre uzunluğunda, kabuğu soyulmuş ve dilimlenmiş taze zencefil parçası ile bir çubuk tarçın ekleyin. Karışımı yaklaşık beş ila on dakika boyunca demlemeye bırakın. Böylece tatlar iyice açığa çıksın. Suyu kapatın, çayı süzün ve yarım limonun suyunu ekleyin. Artık hibiskus çayınız içilmeye hazır. Sıcak veya soğuk olarak tüketebilirsiniz. Sevgili dostlar, bugün basit bir çayın vücudumuzda nasıl şaşırtıcı etkiler yaratabileceğini öğrendik. Peki, hibiskus çayının etkilerini daha önce biliyor muydunuz? Hala günlük rutininize eklemiyor musunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı ve videomuzu arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşarak onların da bu önemli bilgiden faydalanmasını sağlamayı unutmayın. Dikkatiniz için çok teşekkür ederiz ve bir sonraki sunumlarda görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz. Allah'a emanet olun.